Riske alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum şu an. <laughs> Geri çekilebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Ben vaktinizi de çok almayayım. Geri çekilmek istiyorum.
Estağfurullah.
<laughs> Evet, eminim son kararım.
Son kararın.
Cevabı merak ettim ama.
Devam etseydin ne derdin Adile?
Cevap verseydim, ya Kasım'da aşk başkadır çekiyor ama de derdim.
D mi derdin?
Evet.
İsabetli karar aldın o zaman çekilmekte.
Evet.
Doğru cevap Mayıs sıkıntısı olacaktı.
<laughs> Biliyorum çünkü hiç yani bilmediğim yerden geldi. <laughs>
Kasım'da Aşk Başkadır. Keanu Reeves ile Charlize Theron'un bir filmiydi. Romantik bir film.
Ya.
Biraz hüzünlü bir filmdir ama güzel bir filmdir.
İzleyeceğim. <laughs> Sağlık olsun.
Sağlık olsun Adile.
Çok teşekkür ederim. Beni bu yarışmaya çağırdığınız için, bu hakkı verdiğiniz için. A T V ailesiyle sizin yeriniz çok ayrı. Çok seviyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Adile. İyi ki geldin.
<laughs> Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum. yedi bin beş yüz lirayla uğurluyoruz seni. Böyle alayım lütfen. Tebrik ediyorum. Tüm Urfa'ya selamlar, sevgiler.
Teşekkür ederim.
Ertan Ergun geliyor. Merhabalar. Ertan hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Tabii ki de. Ertan Ergun, yirmi bir yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Eşit ağırlık puan türünde yedi yüz otuz birinci olarak yerleştim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Aslen Konyalıyım. Ailem Konya'da şu anda. Ee, babam emekli asker, kendisi emekli astsubay. Annem ev hanımı. Bir tane abim var. Kendisi de ODTÜ'de makine mühendisliği öğrencisi. Aynı zamanda da devlet memurluğu yapıyor.
Eğitim konusunda bayağı iddialısınız.
Evet, biraz öyle.
Ergun ailesi olarak tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkürler. Onun dışında şu anda ben yurtta kalıyorum. Okulumun yurdundayım. Altı kişiyle birlikte, arkadaşlarımla birlikte kalıyoruz. O şekilde. Evet.
Keyifli mi yurt hayatı?
Yani insanlar keyifli olunca odadaki kişi sayısı çok önemli olmuyor. O yüzden keyifli geçiyor benim için. Şu an şikayetçi değilim yani.
Çok güzel.
Öyle. Kendim spor yapmayı çok severim. Yüzmeyi çok seviyorum. Düzenli olarak da vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. Türkiye'deki ve yurt dışındaki sporcuları da takip ediyorum. O şekilde kendi çapımda yapmaya çalışıyorum. Ekstradan Lazca öğreniyorum. Ee, aynen Lazca öğreniyorum.
Lazca öğreniyorsun.
Okul aslında yok, hiçbir alaka yok.
Nerede nesi? Ailede var mı?
Yedi düvel Bozkırlıyız aslında. Hiç Bozkır'dan çıkmamışız. <laughs> Ama baktım öyle bir ders var okulda. Ders açmışlar, Lazca açmışlar. Ben neden olmasın dedim. Merak ettim. Bir dönem boyunca ne kadar öğrenebileceğimi görmek istedim. O şekilde bir dönemdir Lazca alıyorum.
Çok güzel. Kiminle geldin Ertan?
Öyle, teşekkür. O da arkadaşımla geldim. Fatih Demir'in.
Sözü kendisine verelim.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız Kenan Bey?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Ben Fatih Demir, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. İkinci sınıftayım. Ertan'la aynı odada kalıyoruz.
Sen de dereceyle girmişsindir Fatih.
Evet, ben de sayısal puan türünde yüz yedinci olarak yerleştim.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Başarıların devamını dilerim.
Evet, teşekkür ederim. Ertan'a başarılar diliyorum. Kendisine güveniyorum. Yarışmada da başarılı olacağına inanıyorum.
Umarım. Kendinden çok bahsetmedin Fatih.
Kendimden.
Aile nerede?
Aile Beylikdüzü'nde, yine İstanbul'dalar. O uzak olduğu için okulda yurtta kalıyorum. Odada hayatımız keyifli geçiyor. Yani oda <laughs> arkadaşları keyifli olunca bu şekilde.
Çok güzel. Peki teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ertan, kuralları biliyorsun.
Evet biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Tabelasında rot balans, far ayarı, lastik tamiri, yağ değişimi yazan bir iş yerine bakım için bırakılan genellikle hangisi olur? A. Huyu beğenilmeyen sevgili. B. Bir türlü uslanmayan çocuk. C. Hiperaktif evcil hayvan. D. Otomobil.
D şıkkı otomobil son kararım.
Huyu beğenilmeyen sevgili rot balans ayarına gönderiyorsunuz. Ha, enteresan bir şıkmış.
Olabilir aslında.
<laughs> Tebrik ediyorum arkadaşları.
Teşekkür ederim.
Ertan, sırada ilk baraj sorumuz var. iki bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi bir atasözüdür? A. Beynin yolu burundan geçer. B. Böbreğin yolu dalaktan geçer. C. Kalbin yolu mideden geçer. D. Kulağın yolu gözden geçer.
C şıkkı kalbin yolu mideden geçer son kararım.
Ertan, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk barajı geçtin, iki bin lirayı garantiledin.
Evet, evet.
Bir hedef var mı aklında?
Şu an otuz bin barajı. Onun dışında jokerlerimin durumuna göre bakacağım barajdan sonra.
Umarım otuzdan fazlası da olur.
İnşallah bakalım.
Sırada üçüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor. Ana deniz hangisinin diğer adıdır? A. Akarsu. B. Okyanus. C. Nehir. D. Göl.
Diğerleri okyanusa bağlantı olduğu için büyük ihtimal anada zaten en baş. Hepsini doğuran okyanus. O yüzden B şıkkı okyanus son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Dördüncü sorumuza geldik. beş bin lira değerinde sorumuz geliyor. Susam hangisinin ana maddesidir? A. Tahin. B. Pekmez. C. Şalgam. D. Şıra.
Şalgam olmadığını biliyorum.
Ben burada seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, susam hangisinin ana maddesidir? A. Tahin, B. Pekmez, C. Şalgam, D. Şıra. Süreniz on saniye.
Az elektrik, Mitsubishi elektrik klima.
Aşık.
Sevgili seyircilerimiz yüzde doksan beş oranıyla A şıkkı demişler. Ertan, sen ne dersin?
Evet. Tahin, seyircilerimiz söylemesi büyük ihtimal söylemeyecektim. O yüzden teşekkür ediyorum onlara. A şıkkı tahin son kararım.
Hangi şık aklını karıştırdı Ertan?
Ya pekmezin, pekmezi düşünmeye, aynen onu bulmaya çalıştım.
Üzümden yapılır. Üzüm pekmezi.
Hani neyden yapılıyordu ama gelmedi aklıma maalesef. Tahin düşünemezdim yani.
Evet, şalgam şalgamdan yapılır zaten.
Şalgam tabii ki de maalesef düşünemedim onu ama.
Şıra, üzüm şırası. Pekmezin tadını dengelemek için tahinle pekmezi karıştırırlar genelde insanlarımız.
Evet evet.
Taze susamın çekilmiş hali tahin oluyor.
Hmm, bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
İyi ki destek aldın seyircilerimizden ve beşinci sorumuza geldik.
Evet.
yedi bin beş yüz lira değerinde sorumuz geliyor. Cesur Yürek adlı filmde William Wallace'ın kendisine karşı özgürlük mücadelesi verdiği uzun bacaklı Edward nerenin kralıdır? A. Fransa, B. İskoçya, C. Danimarka, D. İngiltere.
Burada İskoçya ile İngiltere arasındayım. İskoç kahraman gibi hatırlıyorum. Ben burada telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Seray Kurum, Ercan Yıldırım, Furkan Özçelik. Kimi arayalım?
Furkan Özçelik'i arayalım.
Furkan okuldan mı?
Evet, o da, o da arkadaşım.
Arkada bir boğaz, değil mi?
Evet.
İstanbul Boğazı. Mı orası?
Büyük ihtimal, evet.
Furkan hangi bölümde?
Kimya mühendisliği öğrencisi o da.
Kimya mühendisi.
Evet.
O da arkadaşın.
O da arkadaşım.
Altılıdan üçünü tanımış olduk.
Aynen, daha var tanıyacağınız. <laughs> Bitmiyor.
Umarım doğru cevap verir Furkan.
Evet, umarım.
İyi akşamlar Furkan. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Ertan Ergun. Beşinci soruda takıldı, sana danışmak istedi.
Evet, dinliyorum.
Ertan, Ertan şimdi soruyu okuyacak. Furkan otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Cesur Yürek adlı filmde William Wallace'ın kendisine karşı özgürlük mücadelesi verdiği uzun bacaklı Edward nerenin kralıdır? A. Fransa, B. İskoçya, C. Danimarka, D. İngiltere. Cesur Yürek adlı filmde uzun bacaklı Edward nerenin kralıdır? A. Fransa, B. İskoçya, C. Danimarka, D. İngiltere.
İngiltere olması lazım.
Tamamdır. Teşekkür. Eminsin değil mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Evet. Kendisinin film bilgisine güveniyorum. O yüzden D şıkkı İngiltere son kararım.
Sen filmi izlemiş miydin?
Filmi izlemedim ama biliyorum maalesef. Ama keşke izleseydim. İzlemedim ama biliyorum.
Ha, çok da güzel bir filmdir.
Evet.
İskoç kahraman İngiliz kralına karşı İskoçya'nın özgürlüğü için savaşır.
Oradan düşünebilirdim aslında ama
Evet. Ve son nefesinde de özgürlük diye bağırır. Etkileyici bir filmdir. Tavsiye ederim Ertan.
kesinlikle izleyeceğim bundan sonra.
Altıncı sorumuza geldik. on bin lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
Hiç kimseye gülemem, kimse bana gülmedikçe. Hiç kimseye vuramam, kimse bana vurmadıkça.
Dinlediğiniz Yüzleşme adlı şarkıyı hangi grup seslendirmektedir? A. Kurban, B. Moğollar, C. Kargo, D. Yüksek Sadakat.
Kargo'nun şarkısını biliyorum. Sesleri ona benzetiyorum. C Kargo son kararım. Kargo'nun Kargo'nun Renklerin İçinde diye bir şarkısı vardı. Sadece onu biliyorum. Oradan sesi benzeterek bilebildim.
Sesi tanıdın.
Evet.
Tebrik ediyorum Ertan.
Teşekkür ederim.
Ve sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
otuz bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Ana erkek karakterin Emrah olduğu halk hikayesinde ana kadın karakter kimdir? A. Mihrimah B. Şirin C. Şevval D. Selvihan.
C ve D şıkkından emin değilim. Mihrimah. Emrah, Mihrimah. Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Şirin, D. Selvihan.
Ferhat ile Şirin, onu biliyoruz. D şıkkı Selvihan son kararım.
Tebrikler Ertan.
Teşekkür ederim.
İkinci baraj sorusuna da doğru cevap verdin. otuz bin lirayı garantiledin.
Evet.
Bununla beraber bitmiş jokerlerin yanına çift cevap joker hakkını ekledin.
Evet.
Nasıl geçti şu ana kadar?
Ola heyecanımı attım gibi. Şu an gayet iyi gidiyor. Keyiflendi iyice. otuz bine gelince daha da keyifli oldu. Süre sınırı da yok artık. Uzun uzun düşünürüz diye.
Evet, hedefine de ulaştın.
Aynen öyle. Şimdi artık ikinci hedef. Gittiği yere kadar diyelim artık.
Umarım yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Sırada sekizinci sorumuz var. elli bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal İlişkiler Departmanı'na göre insan nüfusu iki bin seksenlerde hangisiyle zirveye ulaşacak ve iki bin yüz yılına kadar hemen hemen aynı kalacaktır? A. on virgül dört milyar, B. on iki virgül dört milyar, C. on dört virgül dört milyar, D. on altı virgül dört milyar.
iki bin seksen. Geçtiğimiz yıllarda sekiz milyara ulaştık. Onu biliyorum.
Evet.
sekiz milyar. iki bin yirmi ikideyiz. Doğum oranları düşüyor aslında. Zaten iki bin seksende iki bin yüze kadar aynı kalacak. Bir kapasiteye ulaşacak dünya tabii ki de. Burada fikir yürütmek. on nokta dört milyar çok yakın aslında. Yani altmış yılda iki milyar insan, iki milyardan fazla insan dünyaya gelir diye düşünüyorum artı olarak gidenlerin yanında. on altı nokta dört milyar. Fikir yürütmeye çalışıyorum ama on, on iki, on dört, on altı.
yirmi yıllık bir periyotta aynı kalacaksa iki bin yirmideyiz. sekiz, iki bin yirmi, iki bin kırka dokuz olsa, iki bin altmışa on, iki bin seksene on iki olur mu? Aynı hızla artarsa on iki veya on dört. on altıya yetişeceğini düşünmüyorum. on altı nokta dört milyara geleceğini. Ama on iki milyar civarına gelebilir. iki bin yirmiden iki bin yirmi sekiz, iki bin kırka on. Burada çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum ben.
Tabii ki. İlk tercihin hangisi olur?
İlk tercihim B şıkkı on iki nokta dört milyar olacak.
Son kararın mı?
Son kararım.
Maalesef on iki virgül dört değilmiş. Şu an vereceğin karar çok önemli.
Evet.
Tamam mı, devam mı diyeceksin Ertan?
yedi milyardan sekiz milyara kaç yılda çıktık? Onu hatırlam.
elli altmış yıl önceki dünya nüfusunu hatırlıyor musun?
Hatırlamaya çalışıyorum ama net hatırlayamayacağım yani.
Kaçlardaydı?
Uzun bir süredir yedi milyar olarak biliyorum yani. yirmi bir yaşındayım. Hiç altı milyar diye duymadım yani. En az bir yirmi yıldır yedi
Rengarenk bir dünya, binlerce ürün raflarda. Güzellik de Watsons'da, indirimde Watsons'da. Watsons çağırıyor beni, capcanlı içerisi. Neşem yerine gelir, kendimi bulurum Watsons'da. Watsons'da, Watsons'da, Watsons çağırıyor beni.
milyardı. yedi milyardı en az yirmi yıldır.
Türkiye nüfusunu ilk öğrendiğin zaman kaçtı hatırlıyor musun?
Nüfusu yetmiş milyondu sanırım.
Sen ilk öğrendiğin zamanlarda mı? Yoksa şu ankinden mi bahsediyorsun?
Aynen. Yo, şu an şu an değil. İlk öğrendiğimde yetmiş milyon muydu? altmış beş milyon muydu? Öyle hatırlıyorum.
İlkokulda mı?
Aynen. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama. Hatta paraları böyle paraları koyup işte şu an altmış beş milyon üstünün önünde sesleniyorum diye şeyler hatırlıyorum böyle. Caps'ler oluyordu. altmış beş, yetmiş milyon. Şu an Türkiye'nin nüfusu resmi.
Hep şey konuşulur, belki o sana bir e, başlangıç noktası verir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin nüfusu hep bilinir genel olarak. Onu hatırlıyor musun?
Türkiye'nin nüfusu on beş milyon civarı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. on dört milyon muydu?
Evet, hiç uzak değilsin, oralardasın.
Değil mi? O civarlardaydı.
on dört milyon Kurtuluş Savaşı yirmi otuzlardan beri yetmiş oradan doksan yıl. doksan yılda dört katına çıktı. doksan yılda dört katına, seksen yılda iki katına çıksa önümüzde altmış yıl var. altmış yıl sonra kaç olur? Şu an sekiz. iki milyar mı artar, altı milyar mı artar? seksen yıl. Ben sanırım C diyeceğim. Ya da A da olabilir ya. altı milyar. altı milyar kişi. altmış yılda. on yılda bir milyar demek. on yılda bir milyar. Yılda yüz milyon. Bir yılda yüz milyon kişi olabilir aslında. bir milyon kişi. Ben C şıkkı diyeceğim sanırım. Evet. C on dört nokta dört milyar. Son kararım. O kadar artmazmış demek.
Evet, on virgül dört milyar.
Evet, sağlık olsun.
Sağlık olsun Ertan.
Teşekkür ederim.
Paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Kalkmadan önce.
Ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. otuz bin lirayla uğurluyorum seni. Böyle alayım lütfen.
Sağ olun.
Tebrik ederim Ertan.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yasemin Efe geliyor.